Arkadaşlar merhaba. Hıyar, hıyarla e, şekeri döktüğünüzde aynı karpuz gibi oluyormuş. E, bakalım deneyelim. Hop. Şeker burada. Önceden doğramıştım. Şeyimiz de burada arkadaşlar. Az aldım biraz. Şu kadarcık aldım. Üstünü ayırırım arkadaşlar. Birazcık daha alayım. Arkadaşlar yaptım, deniyorum. Arkadaşlar çok şeker, çok şekeri çok döktüm arkadaşlar ya. Eh. Şekeri çok döktüm ama karpuz. Karpuz tadı geliyor da şekeri çok döktüm. Çok fenaydı. Çok fenaydı. Arkadaşlar ben de burada hazırlıyordum. Dur bıçağı kaldırayım, altı on sekiz yemesin. Arkadaşlar ben de burada tam hazırlıyordum. Yemek istemiştim. Dedim ki ben bunun videosunu alayım. Ama beğenmedim, yemeyeceğim. Hadi görüşürüz, bay bay.